Merhaba, e, bir arkadaş Gate nokta i o'da minimum ne kadar işlem yapabilirim diye sormuştu. Onun için şöyle bir yetmişten şöyle bir dolarlık bir işlem yapacağım. üç nokta altıdan diyelim. Hatta bir dolarlık yapayım şöyle. Bakayım sell diyeyim olacak mı? Şu an limite geldi. Orders kısmına. Şurada alan olursa olacak. yetmiş nokta altıdan alan olursa olacak. Tabi burada önce, e, size bir tane, e, fund parolası var. Onu sorar. Uzun süredir işlem yapmadıysanız. Ben az önce girdiğim için bana sormadı. Bak yetmiş nokta beş oldu. Oradan geri döndü herhalde. yetmiş nokta altı olmadı. Heh, şimdi oldu. Şu an buradan bak böyle koyabildiğime göre bir dolarlık yapabiliyorum demektir. Bu büyük ihtimal oldu. Bakayım şöyle bir yenileyelim. Buy sell diyelim. Ha, bak oldu. Demek ki bir dolarlık olabiliyormuş. Ee, şöyle bakayım. Şöyle filtreleyeyim. Market diyeyim. Bir bank diyeyim. Sell diyeyim. History diyeyim. Bak on dört yetmiş altıdan olmuş. Bak sell yap-, yapabilmişiz. E, sell yapabiliyorsak buy de yapabiliyoruzdur büyük ihtimal. Bak fiyat artmış. Neyse ben buradan şöyle bir ilk alanı satacağım. Şunları da mesela dört dolarlık satayım. Sattım. Ne alayım mesela? Şöyle alış işlemini göstermek için de Casper alayım. on iki sıfır dörtten bir dolarlık, hatta on iki sıfır üçten bir dolarlık Casper alacağım. Bak orders kısmına geldi. Ya bu limit yaptıysa herhalde bir dolarlık işlem yapabiliyoruz demektir. Yani hala bir dolarlık işlem yapabiliyoruz. Bak on iki sıfır üçe geldi. Büyük ihtimal aldım ben bunu. Ha, aldım bak. Evet. E, ben yine ilk satandan şu kadar alıyorum. Hatta on iki sıfır dört diyeyim. Hatta on iki sıfır üçe geliyor zaten. Hazır. Şöyle.
Yeni limit order'ımı koyayım. Kalsın. Evet, böyle. Yani demek ki bir dolarlık işlem hala yapabiliyoruz. Aşağıda link var. Kaydolmadıysanız hala oradan kaydolup e, kaydınızı yapabilirsiniz.